Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Pek aziz ve kıymettar izleyen kardeşlerim, öncelikle hepinizin, hepimizin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu duasıyla, bize öğrettiği şu dua ile sohbetimize başlayalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl, bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Evet, bir Ramazan-ı Şerif e, ayını daha idrak ediyoruz. Cenab-ı Hak bu ayda yapacağımız tüm ibadetlerimizi makbul eylesin. Oruçlarımızı kabul eylesin. Zekat fıtralarımızı makbul eylesin. Her türlü infak, yardım ve hayru hasenatımızı inşallah en güzeliyle bire on, bire yüz, bire yedi yüz belki daha fazla karşımıza katlayarak çıkarsın dileyelim. Ve böylece bu e, hasbihalimize başlamış olalım. Malumunuz Ramazan-ı Şerif deyince efendim camilerimiz, mahyalarımız, cemaatimiz, teravihlerimiz, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim tilavetlerimiz, mukabelelerimiz ve diğer bir cümle e, hayr-ı hasenat cinsinden tabir edilen yardım müesseselerimizin adeta coşması ve insanlara ulaşması akla geliyor. Cami malumunuz ki hayatımızın merkezindedir. Bizim medeniyetimiz, İslam medeniyeti cami merkezli bir hayat bizlere sunar, arz eder. Çünkü e, medeniyetimize baktığımızda medeniyetimizin efendim e, adeta neşv-ü nema bulması caminin çevresinden itibaren başlar. Şehirlerin merkezinde, medeniyet merkezlerinde camidir e, bizim anlayışımıza göre. E, evlerin kapıları camiye göre efendim ayarlanır. Evlerin konumları şehrin merkezinde bulunan veya bir bölgenin merkezinde bulunan camiye göre dizayn edilir. Caminin mimarisinden tutunuz, içerisindeki sanatsal değer taşıyan her bir yapı bizim İslam medeniyetimizin bir tezahürüdür, bir yansımasıdır. Minarenin efendim e, kubbeyle bütünleşmesi Allah kelimesinin H'siyle adeta özdeşleşir. H, ve onun bir e, bağlantısı olan minare. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında tek bir ana kubbede toplanmış olması tevhidi temsil eder. Dört filaya üzerinde sekizgen bir kubbeyle dizayn edilmiş bir cami. Tek ana kubbe tevhidi temsil eder. İnsanları tek bir kubbe altında toplamayı önerir. Bizim özellikle Osmanlı mimarisine baktığımızda bunu daha çok e, görme şansımız var. İçerisindeki tezyinatlara baktığımızda her biri birer öğüt niteliği taşıyan ayeti kerimeler, dua lafızları, e, hadis-i şerif e, örnekleri, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize yansıyan her ne güzellik var ise onu caminin sanatsal ve estetik noktayı nazarında bakıldığında da görebiliriz. Cami insanları cem eden yer demektir. Toplayan yer. İnsanları adeta tanıştıran, kardeş kılan yer demektir. Her türlü sıkıntının, her türlü derdin adeta paylaşıldığı, bir sıkıntısı olan müminin diğer bir e, müminin e, sıkıntısı olan bir müminden haberdar olduğu yerdir. Vel mu'minune vel mu'minatu ba'duhum evliyâ'u ba'd ayeti kerimesi gereğince. Müminler birbirlerinin velisidirler. Birbirlerine ilgi duyarlar, alaka duyarlar, düştüklerinde kaldırırlar, sıkıntıya düştüklerinde o sıkıntılarını izale ederler, ortadan kaldırmaya çalışırlar. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevi'sinin kuruluşundan itibaren bize kadar yansıyan en önemli değer niteliğinde olan efendim bir husustur. E, cami dediğimizde ilk bakacağımız yer Mescid-i Nebevi'dir elbette. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretten, yani hicretinde e, Mekke'den Medine'ye hicret ederken ilk yaptığı şeyin cami olduğunu biliyoruz. Değil mi? İlk adım Medine'ye iner inmez kendi evinden ziyade, kendi kalacağı yerden ziyade efendim ilk yaptığı yer nedir? Mescittir. Mescit çünkü müminleri cem eden yer demektir. Müminlerin sadece ibadet ettiği yer değil, her türlü ihtiyaçlarının giderildiği, hatta devlet yönetimine dair kararların alındığı, efendim müminlerin birbirlerini her türlü e, birbirlerinden haberdar oldukları yer. Herhangi bir olumsuz durum olduğunda ezan okunur ve müminler camiye davet edilir namaz vakti olmasa bile, değil mi? Aynı zamanda bir iletişim merkezidir e, cami. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetlerine bakıldığında Suffe dediğimiz ilim merkezinin camide teşekkül etmiş olması, ilk ilim merkezinin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, mescidin bir bölümünü ilme tahsis etmiş olması. Caminin aynı zamanda müminlerin bir evi olma niteliği taşıması, e, evsizlere veyahut da ihtiyaç sahiplerine e, kalacak yer özelliği taşıması.
O dönem şartları içerisinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidin hemen bitişiğinde e, odacıklarının, e, hücre-i saadetlerinin olması da aynı şekilde bizim evlerimizin camiden ayrılmaz bir parça olduğunun da ifadesi. Bizim evlerimiz camiden ayrılamaz. Biz adeta camiyle yeknesak olmuş bir haldeyiz müminler olarak. Dolayısıyla camimiz, cami bizim hiçbir zaman ayrılmaz bir parçamız. Bu vesileyle aynı zamanda ilim merkezi, insanların birbirleriyle olan ilişkilerinin geliş, ilişkilerini geliştirdikleri, çocukların eğitiminin gerçekleştiği, daha sonraki dönemlerde Sıbyan mekteplerinin Osmanlı Camii bünyesi içerisinde Sıbyan mekteplerinin oluşması, yani Allah'la, peygamberle çocuğumuz, evlatlarımız ilk tanışıklığını cami bünyesindeki bir yapıda gerçekleştirmesi. Yani bunlar çok önemli değerlerdir. Bu açıdan bakıldığında caminin bizim hayatımızda ayrılmaz bir, bir yeri var, kıymetli bir değeri var. Dolayısıyla Efendimizin tebliğine baktığımızda yine e, mescidin e, çok önemli bir yeri var. Her bir problemde, her bir sıkıntıda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam minbere çıkar, müminlere oradan gerekli izahatları verir, gerekli eğitimleri minberden ve kürsüden, mihraptan verir idi. Bu açıdan bakıldığında caminin hakikaten müminlerin eğitiminde fevkalade önemli bir değeri var. Cami İslam toplumunu, toplumunun da aynı zamanda kimliğini oluşturur. Bir kimlik niteliği, yani bizim kimliğimiz camidir. Efendime söyleyeyim. Biz nasıl ki camiye ayakkabımızı çıkararak giriyoruz, secde ettiğimiz yere, evimize de ayakkabımızı çıkararak gireriz. Cami bu açıdan e, evlerimizi de mescit e, kılmamıza vesile olmuş olur. E, cami bize temizliği öğretir. E, namaz kılmadan evvel yaptığımız iş nedir? Hadesten taharet, necasetten taharet. Değil mi? Yani dolayısıyla biz cami sayesinde maddi ve manevi kirlerden temizlenmeyi öğreniriz. İnsanlık tarihinin camiyle başladığını biliyoruz elbette. Hazreti Adem Aleyhisselam ile başladığını biliyoruz. Çünkü ayeti kerime bize bunu şu şekilde ifade buyuruyor. İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemîn. Yani Mekke-i Mükerreme'de bulunan Bekke, ağlayan şehir değil mi? Bekke kelimesi Bekke'den gelir. Ee, o ağlayan şehir Bekke'de ilk kurulan mescidin insanlığın tarihiyle eşit olduğunu görüyoruz. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın Kabe'nin ilk temellerini attığını biliyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam döneminde de o temeller üzerine yeniden inşa edildiğini biliyoruz. Dolayısıyla e, insanlık tarihi kadar eskidir. E, neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu yarattığı kulu yalnız bırakmadığını, kulluğunun gereklerini yapması gerektiğini ona cami ile, mescid ile öğretmiştir. Ve ona mabede mektep gerek adeta dercesine bir eğitim merkezi olduğunu hatırlatmıştır. Ee, şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bakıyoruz. Ee, Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti buyuruyor. Ya Rabbi beni ve zürriyetimi, namaz, zürriyetimi namazı ikame edenlerden eyle. Namaz insanı insan eder. Allah'la en önemli bağlantı, en önemli efendim e, muhabbet, sevgi namazla oluşuyor. Değil mi? En önemli birliktelik. Arada hiçbir vasıta olmaksızın, e, hiçbir e, şeye gerek kalmaksızın, vasıtaya gerek kalmaksızın insan Allah'la bağlantı kuruyor. Bu nerede oluyor? Namazla oluyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a yine bir hitap var. İlk mescid olan e, Mescid-i Haram'dan bahsediliyor. وَاِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. O diyor e, orayı insanlar ve ezzin finnâs bil hac, insanları namaza çağır, davet et. E, o beyti yani beyt de, diye bildirilen mekanı tavaf edenler için, namaz kılanlar için, e, rükû edenler için, secde edenler için temizle diyor. Değil mi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a? E, yine Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a hitaben başka ayeti kerimeler de var. O halde buradan şunu çıkarabiliriz. Yani Allah bize namazı emrediyor. Ee, namazın kılınacağı mekanı da inşa etmemiz gerektiğini aslında öğretiyor bir anlamda. İbadeti emrediyor ama ibadet mekanını da hazırlamamız, o ortamı hazırlamamız gerektiğini anlatıyor. Yani sadece dua edip Ya Rabbi benim evlatlarımı namaz kılanlardan eyle deyip geçmemizin yeterli olmadığını, evlatlarımızın namaz kılabilmesi için onlar için e, gerekli olan hangi ortam varsa secde etmeye veyahut da ibadetlerini, kulluklarını, diğer kulluk vazifelerini yerine getirmeleri noktasında neleri yapmaları gerekiyorsa onu yapmaları gerektiğini de aslında vurguluyor. Çünkü duayı ediyor Hazreti İbrahim, ardından Mescid-i Kabe'yi inşa ediyor. O duanın gereklerini, fi, sözlü duayı fiili dua ile te teyit ediyor, kuvvetlendiriyor. Ee, o halde biz de buradan alacağımız çok önemli e, dersler olduğunu düşünüyorum. Bizim de buradan alacağımız çok önemli dersler var, ibretler var. Neden? Çünkü sadece sözlü dua ile yetinmeyip e, her şeyi, her şeyin Allah'ın bizim için yapmasını beklemek Müslümanca bir tavır olmadığı. Ne yapmamız gerektiği? Dua ediyorsak sözlü bir dua, onun da fiilen e, duanın ortaya çıkabilmesi için ortamın, gerekli ortamın hazırlanması gerektiği, onu inşa etmemiz gerektiği bizlere öğretilmiş oluyor. Caminin bireyin inanç dünyasında Kulluğunun e, gelişmesinde, toplumsal ilişkilerinde hak, hukuk, sorumluluk bilincinin, karşılıklı ilişkilerin çocukluktan itibaren öğrenilmesi noktasında çok önemli bir e, yer tuttuğunu görüyoruz. Çünkü çocuklar büyükleriyle beraber mescide giderler. Allah'ın huzurunda nasıl durulur öğrenirler. Efendim, e, oraya nasıl saygı gösterilir, oranın nasıl bir saygı yeri olduğunu görürler. E, Allah'ın kitabını orada öğrenirler. İnsanlarla olan efendim omuz omuza duruş veya camideki karşılıklı saygıyı orada öğrenirler büyüklerinden. Bir eğitim merkezi vazifesi de görüyor. Hayatın bütün alanlarına yönelik değerlerimizin ruh köklerinin adeta birleştiği bir mekan pozisyonunda oluyor camiler. Çocukların zihinlerine efendim Allah'ı peygamberi nakşetme yeri camilerimiz. E, camilerimizi şöyle düşünmeyeceğiz. Yani bazen şunları istemeden de olsa müşahede ediyoruz. E, ediyor idik eskiden ama şimdi elhamdülillah yaşlılarımız da bu bilince ulaşıyorlar yavaş yavaş. İşte çocuklar camide hafif böyle koşturduğu zaman, e, ses yaptığı zaman, bağırdığı, çağırdığı zaman, koşuşturduğu zaman rahatsızlık duyanlarımız oluyor idi. Bunlar da tarihte tatsız örneklerini duymuşluğumuz var. Bir tanesi diyor ki, şimdi isim vermeye gerek yok, bir zat, ben diyor çocukken çok önemli birisi, e, sosyal medyadan veya medyadan da tanınan birisi, e, sanatçı kimliğiyle, e, şimdi merhum olmuş vaziyette. O zat, ben diyor e, camiye gittim çocukken, ayağımı şöyle uzatarak oturduğum için bir büyükten e, işittiğim azar benim yetmiş sene camiye girmememe sebep oldu diyor. Bu çok acı bir şey. Dolayısıyla biz camide e, her zaman şu dili kullanmalıyız. Yani kavlen leyyinen. Fekûlâ lehu kavlen leyyinen. Evet, Allah'ın ayetlerinde azap ayetleri de vardır. E, rahmet ayetleri de vardır. Müjde ayetleri de vardır. Korkutan, e, arı, uzaklaştıran, inzar eden veya e, tebşir eden ayetler vardır. Bunların hepsini anlatacağız elbette. Ama doğru dili kullanarak anlatacağız. Bu doğru dili kullanmazsak e, insanların kalplerine nüfuz edemeyiz. Onları uzaklaştırırız. Yani onlar e, Allah'ın kelamını daha böyle e, seve seve dinleyecekken e, Allah'ın kelamından uzaklaşırlar. Bu da bize önemli bir vebal getirir din görevlileri olarak. Din görevlisi dediğimizde biz sadece imamları anlamıyoruz. Şahsen ben öyle anlamıyorum.
Çünkü imamlar evet muvazzaf, Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, nezaretinde e, hademe-i hayrat olan insanlardır. Ama okulda öğretmen, din kültürü öğretmeni, e, ilahiyat fakültelerinde akademiya içerisinde bulunan akademisyenler, e, Kur'an ilimleri konusunda çalışanlar, efendim medrese hocalarından tutunuz. Bunun dışında din alanında, Kur'an alanında, kitap alanında kim hizmet ediyorsa herkes bu sorumlulukla sorumludur. Yani sadece bir e, bu imamın vazifesi elbette değil. İmam camiye geldiği zaman bu vazifesini e, karşısındaki muhatabına gerçekleştirmeli. Sadece cami içinde değil, cami dışına da taşarak. Efendim e, mahallesinde bulunan, çevresinde bulunan garipleri, fukaraları, e, ihtiyaç sahiplerini gözeterek veya e, kalbinde, efendim ruhunda açlık olanların o ruh açlığını doyurarak. Yani bütün e, bu vazifeler evet elbette hademe-i hayrat olarak bizim vazifemiz ama sadece onların vazifesi olarak görülmemeli. Dolayısıyla evrensel değerleri dürüstlük gibi, saygı gibi, sadakat gibi, sevgi gibi, şefkat gibi bütün değerlerin öğrenildiği yer, mekan olmalıdır cami. İmam dediğimizde aklımıza gelen şey önde olan, önder olan demektir. Önder olan kimse her hakikati söyleyebilir. Çünkü siz imametteyken herhangi bir konuşma hakkına sahip olmadan hem devletin en yüksek kademesindeki adamlar dinler. Ee, efendim minberde hutbe okurken, kürsüde vaaz ederken, kaymakamından, valisinden, genel müdüründen, e, genel başkanından her kim var ise onlar sizi dinlerler hem de hiç itiraz etmeden. O halde bu çok kıymetli, önemli ve değerli bir şeydir. Biz bunu zayi etmemeliyiz imamlar olarak. Doğru şeyleri, doğru cümleleri doğru zamanda, doğru şekilde aktarırsak, yani muhakkak ki karşımızda bizi dinleyen farklı görüşlerde dahi olsa bütün kitleye bir üst şemsiye niteliği taşıyabiliriz. Ve onların her birisi farklı görüşlere sahip olsalar da bizden alacaklarını alırlar. Doğru dil bu anlamda çok önemlidir. Evet, çok önemli birisi olabilirsiniz, akademik kariyeriniz olabilir vesaire olabilir. Kendi görüşleriniz de olabilir. Ama kendi görüşleriniz hiçbir zaman sizin taşıdığınız sorumluluğun önüne geçmemelidir. Kur'an'ın önüne geçmemelidir. Burada ana efendim unsur Kur'an ve sünnet olmalıdır. Kur'an ve sünnetin önüne hiçbir değeri, hiçbir dünyevi değeri koymamalıyız. Dolayısıyla bunu temsil etmek de kolay bir iş değildir. Çok önemli bir sorumluluk, çok önemli bir yükümlülüktür. Cami ile alakalı, namazla alakalı e, söylenecek daha pek çok e, mesele var. Ramazan-ı Şerif'te malum Ramazan-ı Şerif'i idrak ediyoruz. Teravih namazlarımız pandemiden dolayı evlerimizde kılınacak veya münferiden e, kılınacak. E, bu noktada efendim biz neyi önceleyeceğiz? Öncelikle sağlığı önceliyoruz. Çünkü sağlığı olmayanın kulluğunu da hakikatiyle yerine getirmesi mümkün olmayabilir. O halde büyüklerimizin fetva kurulunun aldığı kararlara veya sağlık kurulunun aldığı kararlara, devlet büyüklerinin aldığı kararlara uyarak diğer insanların da sağlığını efendim gözeterek e, bu fedakarlıkları yapıyoruz bugün. Cenab-ı Hak inşallah e, pandemisiz, salgınsız, e, mikropsuz, virüssüz günleri tekrar idrak edebilmeyi, beraberce yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Dileyelim, duamız bu olsun. Dünyayı, insanlığı, Müslümanları Cenab-ı Hak bu beladan, bu musibetten kurtarsın. Ee, daha semavi arazi nice belaları, musibetleri bizlerden uzak eylesin. Allah'tan niyazımız odur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlerden hangi hayırları istemişse, Allah'tan hangi hayırları istemişse biz de aynı şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi o hayırları Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hangi şerlerden Allah'a sığınmışsa bizler de o şerlerden Allah'a sığınıyoruz. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad olan bu Ramazan-ı Şerif ayının bizler için bir kurtuluş vesilesi olmasını niyaz ediyoruz. Ramazan aynı zamanda Kur'an ayı dedik değerli dostlar. Kur'an Allah Celle Celaluhu tarafından bizlere çok kerim bir zat vasıtasıyla innehu lekavlu rasulin kerim ayeti gereğince kerim bir zat Cebrail vasıtasıyla veyahut da Efendimiz vasıtasıyla bizlere ulaştırılmış. Yani e, yegane mutlak varlık, mutlak güç olan, mutlak güzel olan Allah'tan e, güzel bir elçiyle e, insanlığa rahmet olarak gönderilen Efendimiz vasıtasıyla e, ve Allah'ın ahseni takvim diye nitelediği biz kullarına gönderdiği Nazm-ı Celil'dir. O halde bu Kur'an-ı Kerim Ramazan ayı içerisinde inmeye başlamıştır. Ve Kadir Gecesi'nde inmeye başlamıştır, değil mi? İnna enzelnahu fi leyletil kadr diye Kur'an'da ifadesini bulur. Kadir Gecesi'nde inmeye başlamışsa Kur'an ayı olarak nitelenen bu ayda Kur'an'ı daha iyi anlamak, sadece mukabele hatmi şerifleri takip ederek değil, elbette bunu yapmak önemli bir şeydir. Önemli bir sevap vesilesidir. Kur'an'la olan ünsiyetimizi artırır. Ama Kur'an'ı bir de farklı bir okuma şekliyle okumak, onun bize Anlatmak istediği, vermek, vermek istediği, e, lafzının ötesinde ahkamı, anlamı, ahkamı ve ameli noktayı nazarından bakıldığında Kur'an'ı bu şekilde okumak e, gerekliliğini efendim düşünüyoruz. E, Kur'an sadece Nazm-ı Celili okunup e, geçilsin diye indirilmiş bir kitap değildir. E, Mehmet Akif de merhum ifade buyuruyor ya, biraz e, öz eleştiri mahiyetinde bir cümleyle, bir e, e, iki mısra ile ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. Kur'an'ı bu şekilde değil de daha çok yaşamaya değer bir kitap olarak görmeli. Böyle okumalıyız. Çünkü Kur'an hayatımızın her alanını kuşatmıştır. Her alanına nüfuz etmiştir. Kur'an sadece ibadetleri bizlere öğretmez. Kur'an yaşam tarzı öğretir. Mesela Hucurat suresine baktığımızda adab-ı muaşeret öğretir. Veyahut da miras ayetleri veya ahkam ayetlerine baktığımızda hukuk öğretir. Kur'an efendim insan psikolojisine dair pek çok e, önemli anekdotu bizlere aktarır, öğretir. Yani insanların e, düşünce dünyalarından, e, e, inanç esaslarına bakıl, inanç esasları yönünden değerlendirildiğinde işte kafir, müşrik, münafık vesair fasık şeklinde insanların psikolojik durumlarını, Allah'la olan e, ruh o, münasebetlerinden bahseder. Bunlardan e, bunları öğretir. Daha pek çok sosyal hayata dair, hayatın her alanına dair Kur'an'ın bize söyleyeceği çok şey vardır. Ve Kur'an'ı bu gözle okumalıdır diye düşünüyoruz. Kur'an onunla da yetinmez, bize Allah'a nasıl dua edileceğini dahi öğretir. Duanın kalıplarını bize verir. Şöyle şöyle dua edin diye. Kur'an'da dua ayetleri vardır biliyorsunuz. İşte bu açıdan bakıldığında Kur'an bize sadrımıza şifadır. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Yani müminlerin sadrına şifa olan, hem maddi hem manevi şifa teşkil eden, ona inanmayan, onu reddeden, onu dışlayanların da hüsranını artıran bir kitaptır. Ki ahiret aynı zamanda Hakka suresinin son ayetlerinde de bu vurgulanır. Ona uymayanların kendilerini nasıl kendilerine e, o gün ah edecekleri, ahu vah, ahu enin içerisinde kalacakları, nasıl pişman olacaklarını vurgular Kur'an-ı Kerim. Şöyle ki e, ayeti kerimeyi şöyle beraberce bir tefekkür edelim, tezekkür edelim. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْاَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ diyor ayeti kerime. Ya şayet diyor peygamber size kendiliğinden şeyler uydurmuş olsaydı, sanki bizdenmiş gibi yaparak söyleseydi.
Onun şah damarını koparırdık diyor. Bakın peygamberi için söylüyor bunu Cenab-ı Hak. Böyle bir gerçeklik Kur'an. ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Onu sizden hiçbiriniz de onu ondan engelleyemezdi diyor. Ve innehu لَتَذْكِرَةٌ لِلْمُتَّقِينَ. Müminler için bir tezkiredir, bir uyarıdır Kur'an diyor. Bir açıklamadır, bir beyandır. Kur'an hak ile batılı birbirinden ayırandır, furkandır. Kur'an efendim inzar edici, inzar edicidir. Yani kötülüklerden uzaklaştırıcıdır. Kur'an her türlü güzelliği bizlere aksettiren, kısaca Cenab-ı Hak tarafından gönderilmiş çok önemli bir e, asla eşi benzeri olmayan Nazm-ı Celil'dir. Herhangi bir metin gibi değerlendiremeyiz Kur'an-ı Kerim'i. O halde rahmet ayı olarak e, şu anda idrak ettiğimiz Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ı biraz da bu gözle bilmeli. Önce Kari'ul Kur'an olmalıyız. Yani Kur'an'ın lafızlarını okuyan. Sonra Hafizul Kur'an, onu muhafaza eden. Sonra Alimül Kur'an, onun anlamını bilen, efendim, ilmiyle, ilmini idrak eden. Sonra Amilül Kur'an, onunla amel eden. Sonra hameli, hamele-i Kur'an, yani Hamilül Kur'an, Kur'an'ı taşıyan, her şeyimizle taşıyan insan olmalı. Sonra ehli Kur'an, Kur'an ailesine dahil olmalı. Sonra inşallah hep beraber ehlullah olmalıyız. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'ı böyle okuyan, Ramazan-ı Şerif'ten böyle istifade eden, camiyi, cemaati, mümini, efendim namazı bu şekilde idrak eden kullarından eylesin. Diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.